Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ın beşinci bölümü. Bir uyuyalım. Şimdi biz geçen bölüm tarla yapmıştık.
Uyumayalım.
O ta uyumayalım, hayır.
Tamam uyu.
Uyumayalım. Tamam. Arkadaşlar en son biz tarla yapmıştık.
Bu bölüm kapışacağız.
Aynen. Herkes eşyalarını alsın. Benim eşyam.
Ya inek direkt üstüme geliyor. Derken.
Ya seni seviyor adam. Kendime elmaslar falan yapayım. Hmm. Tamam arkadaşlar, bay bay, biz bir gelelim gidiyoruz.
Akşam mı oluyor?
Arkadaşlar tekrar geldik, bir sıkıntı çıktı da. Hadi herkes yemeğini. Ay ben çok acıkmıştım. Geçen.
Benim de saman var.
Ana. Tam bu sandığa ne olmuş?
Saman değil mi? Hangisi? Oha! Ne olmuş lan harbiden bunlar?
Bunda eşyalarım gitmiş.
Ayrılmış bunlar. Ayrılık senden sonra.
Benim eşyalar gitmiş.
Ne olmuş lan buna?
Benim eşyalar gitmiş.
Hey, niye geliyor?
Ya inek seni seviyor, anlamıyor mu arkadaşsınız? Heh, düzeldi.
Allah hayla.
Düzeldi tamam.
İnek niye geliyor? Ben kaçıyorum bu inekten. Abi bu benim. Geliyor.
Lan kümesine sok işte.
Lan yine geliyor. Gel gel gel. Gel gel.
Ben de sokacağım.
Gel kümese. Size arkadaş getiriyorum hadi.
Hadi hadi.
Aa, yavrulamışlar bunlar.
Ben yaptım. Bak kapışacağız ha, al elmas. Hadi gel. Var mısın lan, hadi gel. Korkuyor musun? Hı? Korkuyor musun sen? Yerim ben seni. Korkma korkma. Hadi hadi Musti gel, geli bırak.
Dur.
Bak geliyorum, çok kötü geliyor.
Kapa kapa. Oh.
Oy ben öldürmeye
Hmm.
geliyorum. Aynısını senin olmasını istiyor musun? bir iki üç dediğinde başlıyorsan mı?
Abi eşyalar var bende.
Bak, almam, merak etme.
Altın kazma.
Senin evin orada zaten. Benim kazanacağım belli. Hadi bir iki üç. Anam geliyor.
Ne kadar canın? Dur dur. Koşmuyor.
Ölmüyor ya.
Nerede bu? Allah. Oho!
Alma. Çok çekişmeli geçti. Alma tamam mı?
Gel gel çabuk.
Gitmez onlar.
Gel.
Nereye gitti bunlar?
Buradayım.
Ya anne.
Lan arkanda.
Arkama döndüm anne.
Aa, dur öyle.
Geliyorum. Nerede?
Al. İleride.
Bunlar mı?
Hmm. Bitti sen dedim. Elmas kılıç var bende. Bir de gel kapışak kapışak diye. Gördün kapışmayı.
Ben ben de kendimi geliştirmeye gidiyorum madene.
Ha, ben de geleceğim.
Altın kazmam var bir iki tane.
Eşyalarımı alıyorum geliyorum dur.
Ama sen bulursan ben alacağım ha. Ev nerede? Ha burada.
Ne yok burada?
Çünkü benim madenim.
Evler yaklaşmış mı lan?
Aynen ha.
<laughs> Artık görebiliyoruz evleri. Eskiden gözükmüyor.
Nerede benim şey? Abi gel gel, o taraflarda değil benim.
Ya Musti madene ben niye gideyim şimdi? Bir eşyalarımı alayım.
Ben kendime ben gidiyorum, iniyorum. Dur ya, ben üstüme Hı, tamam.
Arkadaşlar madene gidiyoruz şimdi.
Ben altın kazmayla kazacağım. Ya da ilk demiri bir bitireyim.
Ne yap?
Sonra altına geçeyim.
La altın en dandiği.
Abi ne dandi altın?
Altın en dandiğinin dandiği Musti.
Abi dandi dan.
Altınla hiçbir şey alamıyorsun ki. Bir tane kömür alabiliyorsun. O tahtadan bile kötü.
Dur bir. Test edeceğim ya. İlk defa altın kazma kullan.
Bir köy bulamada ya.
Ben burada ne?
Köy bulsak ben bu eve gitmem ha bu evde.
Lan.
Çok güzel. Seni yakap gitsin. Ben
Ben şuralardan elmas.
Allah'ım Allah'ım.
Alıyorum ben. Demirle alınıyor değil mi bu? Abi demir kazmayla alınıyor değil mi bu? Alıyorum ben. Bir sürü. Zengin olur.
Birazcık ut alalım. Geliyorum.
Kırdım ben. Allah'ım dört tane çıktı. Beş tane oldu elmasım.
Ne yapacağım onunla? Bence kılıç yap. Bence de. Kapışırız. Arkadaşlar buraya yeni bir şey yaptım bak. Buradan kimse girmesin diye.
Bir tane daha.
Arkadaşlar buraya kimse girmesin diye kimse bilmiyor bunu. Bak kendim yaptım bunu. Buradan girilmiyor değil mi? Ama zıpladığınızda direkt girebiliyorsunuz. Kimse fark etmiyor.
Altı tane oldu. Etti sana yedi. Allah'ım.
Ne Allah'ım Allah'ım takıldı bu çocuk. Bunu bir ters baştan sarak biz.
Zengin aldım.
Zengin olduysan ne yapak?
Ee, başka bir şey yok mu? Ben niye kazacağım?
O ne kız? Kim o? Arkadaşlar geldim.
Arkadaşlar ben kazıyorum.
Elmas buldu lan. Ama dibine kadar indi, elmas bulma şansı yüzde yüzdür zaten. Küçük ismine bak, küçücük. Küçücük.
Bir tane daha var. Hadi hadi hadi.
Onu ben alayım la. Ben de hiç yok.
Hadi hadi.
Mustafa sakın altını alma.
Aa. Git.
Ya tamam. La öleceğim öleceğim.
Alacağım. Alacağım.
Bir tane alacağım dur. Vallahi bir tanesini alacağım ya.
Tamam ya. Tamam alma.
Ya Mustafa blok yapacağım blok. Ev yapacağım.
Ya ben de yapacağım.
Korum. Koruma yapacağım sana vallahi.
Ya ben buldum ama. Ya ben alacağım.
Tamam tamam gel elmas vereceğim sana.
Ya abi ya.
Gel elmas vereyim sana.
Ee,
Elmas. Atayım hepsini. Atacağım atacağım. La vallahi atacağım.
dur dur dur.
Dur. Durursan atarım. İşte durursan atarım. Ellemezsen atarım bak. Elleme.
Vurma.
Elleme. Bana vurma bak, vurursan öleceğim. Bak, aha bak aha.
Bir daha da alma benim elimden bunu. Ben buldum.
Yardım edeceğim.
Ama bulduğunu ben, ben alacağım.
Tamam. Oğlum ben buldum ama.
Ya abi ben ne diyorum, sen ne yapıyorsun ya?
Al al bunu da al.
Ya tamam sen al şunu.
Bu bir işe yaramıyor.
Nadir bulursan bana ben alacağım.
Bak sakın bana sataşma, elmas set yapacağım. Bunu saçı sana atayım ben.
Ben şimdi o elmasları ne yapıp geldim? Seni döveceğim onunla.
Ya he he. Elmas set yapayım da görsen.
Kendini maden yap.
Lan ikimizin madeni ya bu.
Artık benim.
Ya ben bir elmas bulursun sana elmas.
Ben bulursam da sana bir tane kömür veririm.
Ben kömürü ne yapayım?
Demir.
Demiri ne yapayım? Yakut buldu yakut. O da kendinde. O hiç önemli. Kendi altında var. Aa, Musti varmış burada bir tane. Görünmüyor.
Ben ne yaptım? Aa demir!
Demir, demire bağırdırın.
Abi çekil, ben alacağım. Ben buldum bunu.
Çocuk öndeki şeye görünmüş. Burada neler var? Tepeye baksana. Ya bir çekil çocuk.
Ya.
Bana ne görseydin ya.
Ya abi ben oraya kırmadım ki hiç. Nereden görüyorum? Ben buralara bir sürü oda yapacağım. Oda madeni.
O da maden mi?
Bak burası bir tane odası. Çok uzun. Koridor var.
Allah bu bitmiyor. Aşağı düştü.
Sen oraya mı kırıyorsun ha? Ben dümdüz kaz diyorum ben sana.
La dümdüz niye kazıyorsun Musti? Maşallah bayağı. Ben sana bunlarla bir tuzak yapayım sen bil.
Dümdüz olunca şekli daha güzel oluyor.
Her tarafı dümdüz yapmış. Nasıl bir madense ev yapmış. Aha demir buldum. Alayım. Ne yapacaksan. Al al demir vurdum gel. Onun arkasındayım.
Ne?
Gel gel.
Geliyor.
Lan oradayım. Creeper.
Allah!
<laughs> Kaç kaç. Geldim. Anam bana niye vuruyorsun?
Patlama. Uh.
Oh öldü.
Pa patlasa da bir şey olmaz zaten.
Ben ölürdüm, canım çok az.
Benim de. Benim.
La örümcek.
Lan bunlar nereden geliyor? Gece mi oldu ki?
Arkadaşlar bay bay. Bu videoda bu kadar. Kanalıma abone olup bildirimleri açın.
Bugün kaymıştı galiba.
Like atmayı unutmayın. Bay bay.